Herkese selam. Yaklaşık iki aydır ortalıkta yoktum. Zaten fark etmişsinizdir sanıyorum. Biraz enteresan bir öykü diyelim ve videomuza başlayalım. Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım herkes mutludur. Ortalıkta olmamamın ve bir süredir video atamamamın bir sebebi var. Son videonun üzerinden evet iki ay geçti neredeyse. Ve ben de neredeyse iki aydır bir işteyim. Maalesef kendi alanımda iş bulamadığım için hem sporuma hem evime yakın olsun diye mesleğim olmayan, bilmediğim bir iş yapıyorum şu an. Çok da mutsuz sayılmam. En azından para kazanabiliyorum diyorum. İşte arkadaşlarım var, arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Fena değil. Mağazacılık yapıyorum A V M'nin içerisinde. Normalde ben bu işe başlarken işten sonra evime gelirim ve işte videoyu öğrenirim diye düşünüyordum. Pek öyle olmuyormuş. Alışana kadar en azından. Tabii daha alışamadım. Çünkü s-, günde sekiz saat, sekiz buçuk saat ayakta durmak gerekiyor. Tabii bu da yoruyor insan olduğunca. O yüzden biraz kendimi dinlenmeye adıyorum. Eve geleyim, birazcık video izleyeyim, sonra uyuyayım. Hep böyle geçiyor genel olarak. E, izin günümde de bir şey yapmıyorum. Dümdüz evde oturuyorum. Günler iki aydır böyle geçiyor. Sizlere çok teşekkür ederim. Hala daha bu kanalı canlı tutmaya devam ediyorsunuz. Abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Sizlerden gelen yorumları görünce ben daha çok mutlu oluyorum. Daha çok gaza geliyorum açıkçası. Sadece bunun için pek zamanım olmuyor. Yani kendime bunu zamanını yaratamıyorum. Bunun için azıcık üşeniyorum. Çünkü yorgunluk gerçekten büyük üşengeçlik yaratıyor ve kırmaya çalışıyorum bu üşengeçliği. Yakın zamanda duyduğum, okuduğum yorumlar arasında işte ben kendi mesleğimi yapamıyorum ve şuraya geçtim diyenler oluyor. Çok iyi anlıyorum. Maalesef herkes kendi alanında bir şey yapamıyor. Tutunamıyor, bulamıyor, işte atanamıyor. Veya benim gibi eğer işte videoyla, tasarımla ilgilenen birisi varsa geride kaldığı için veya bir tanıdığı olmadığı için bir yere giremiyor. E bunlar da çok etkiliyor tabii ki haliyle. Hadi bari para kazanayım da sonrasına bakarım oluyor. Benim yaptığım gibi aslında. Ben de bir düzene oturtursam eğer yarın bir gün video düzenleme işlerine devam edeceğim. Bunlar gibi değil. Daha hani trend olabilecek işte After Effects'ti, yok işte efendime söyleyeyim CapCut'ıydı, yok işte o suydu bu suydu falan derken bu işlere devam etme planım var. Yani planım var ama tabii ki sekteye uğrayabilir. Çünkü ne zaman olacağını bilmiyorum. Ne zaman güç bulursam yeterince. Bu durum bu şekilde bendeki. Asıl yaşadığım mobbingler ve saçma sapan olaylardan bahsetmek isterim. En azından uzun bir sürenin ardından bu tarz şeylerden konuşmak isterim. Çünkü sinir olduğum şeylerin arasında artık bu da olmaya başladı. <laughs> Yani hep bir negatiflik vardı. Hep bir sinir bozuculuk, işte bir, bir sıkıntı vardı. Artık yenisi eklendi. Mağazacılık sandığımdan daha zormuş. Ama bu adım atabildiğim için mutluyum. Çünkü çok üşengeç, çok korkak, çok gerilen bir insandım ama bunu bir şekilde halledebiliyorum. Ben girdiğim yerde, girdiğim yer bir kitabevi. Bunu söylemek isterim. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Önce beni istemediğim bir yere aldılar. Sıkıntısız bir şekilde ilerlediğini düşünüyordum. Sonra neyse ki sevdiğim taraf olan multimedya kısmına geçtim.
Üstüm dediğim insan daha ılımlı, daha anlayışlı. O yüzden orada şu anlık gayet güzel bir şekilde ilerliyorum, mutluyum. Ama içeride işte mobbing olabiliyor, gereksiz hareketler olabiliyor, sevmediğimiz insanlar olabiliyor çalışanlar arasında yani. Dokunması, işte sarılması, etmesi veya işte taciz etmesi hoşunuza tabii ki gitmiyor. Zaten hoşunuza gitmeyen bir insan bir de ekstra bu tarz şeyler olunca iyice zıvanadan çıkıyor. İstediğiniz kadar söyleyin. Yani ben açıkçası karşımdaki insana yüz kere söylemişimdir. Şunu yapma, böyle yapma, bunu böyle yapma, şunu şöyle yapma. Bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor. Haliyle sinir oluyorsun lafın dinlenmediğinde. Hem bir de bu insan benden büyük. Akıllı yaşta değil baştadır lafını o kişiye entegre edebilirim o derece yani. İşte böyle insanlar hayattan da, işten de, oradan buradan soğutuyor. Yaptığı herhangi bir hareket de soğutuyor kendisinden. Dokunma diyorsun, dokunuyor. Sarılma diyorsun, sarılıyor. Saçıma dokunma diyorsun, saçına dokunuyor. Aile terbiyesi almamış insanlara bir şeyler öğretmeye çalışmak çok zor. Hani bu kişiyi böyle kabullenmek de istemiyorum. Böyle kabullenilecek bir şey de değil. Çalışan ayrı, müşterisi ayrı. Çok enteresan enteresan insanlar geliyor. Bir şeyleri yürütüyorlar. Ya hiç görmediğim şeyleri görüyorum. Gerçekten o kadar garip geliyor ki. Hani hangisini anlatsam, hangi birinden tutsam zarar. Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim. İşte defterleri saçma sapan yerlere koyuyorlar, kalemleri başka yerlere koyuyorlar, aldığı plağı başka yere koyuyor. Olan şeyi buradan alıp buraya koymak yerine buradan alıp buraya koyma. Yani niye? Hayatımda yapmadığım ve yapmaktan hoşlanmadığım şeyleri insanlar bana gösteriyor ve şey oluyorum hani, nasıl yani? <laughs> Neden? Çok anlamsız. O kadar dağınık bırakıyor ki insanlar. Gerçekten insanoğlu çok kötü. Bunu tekrar tekrar da anlamış oluyorum. Yani daha çok anlatacağım aslında olay var da işte. Hangi birini nasıl anlatsam, ne olsa. Bir de zamanla bu siniri birbirimizle, arkadaşlarımızla paylaştığımız zaman birazcık da olsa atıyoruz içimizden. Tabii haliyle unutuyoruz da. Hani geçmişte kalmış bir olay oluyor çünkü. Ama durum genel anlamıyla böyle. İnsanlar çok garipler. Çok vurdum duymazlar. Bir şeyleri çalabilme potansiyelleri var. Kesinlikle var. Ve anlıyorsunuz gerçekten. Daha ikinci ayım ama anlayabiliyorum kimin ne aradığını, ne isteyeceğini, ne yapmak istediğini, çalıp çalmayacağını çok iyi anlıyorsunuz gözünden. Ve sonra bir şey olduğunda da sanki çok haklılarmış gibi bir de karşı çıkıyorlar. Korkutucu insanlarız. Yani gerçekten korkutucuyuz.
Evet, yani şu an videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü anlatacağım maalesef fazla bir şey yok. Keşke olsa. Sadece en azından uzun zaman sonra hani bir geri döndüğümü göstermek istedim. Kim bilir ne zaman bir daha video atacağımı bilmiyorum ama çok uzun sürmez. Çünkü ben buraya devam etmeyi düşünüyorum, istiyorum. Hem de sizlerle konuşmak, sohbet etmek, yani ne kadar canlı canlı olmasa da bir şekilde ilerleyebiliyor. Bunları görmek de güzel. Aslında resmen bir aile olmuş gibiyiz. Yani bir topluluğumuz var ve bu topluluğun içerisinde insanlar kendi can sıkıntılarını yazıyorlar ve bu beni çok mutlu ediyor. Empati yapıyorum. Çünkü buna benzer şeyleri ben de yaşıyorum. Ya da işte bir çevrem yaşamış oluyor. Oradan empati yapabiliyorum. O yüzden bunları duymak, görmek güzel. Beni hala daha takip ettiğiniz için, bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Her videoda söylediğim gibi varsa bu tarz hikayeleriniz, düşünceleriniz, bildiğiniz, bunları yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşabiliriz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada normalde bu video değil de ses kaydı olacaktı ve ben sadece arkaya random videolar veya fotoğraflar koyacaktım. Ama dayanamadım. Karşınıza tekrardan bu şekilde çıktım. O halde kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.